İyi akşamlar. TOASO günlük grafik üç Nisan'da videosunu yapmışım da şöyle bir şunu da bir logaritmikten çıkartayım. Ee, neredeydik orada? iki, üç. Yani pazara denk geliyormuş. Ee, pazartesi tabii beş yetmiş iki yukarı bir momentum. Yatay bir şey takip ediyor. Dün ben gördüm Twitter'da. Yani çok TOASO, TOASO, TOASO herkes anlatıyordu. Bir şey oldu zannettim TOASO'ya. Ee, ama yani bir genel görüntüde bir değişiklik yok tabii. Olumlu bir yan, bir anda şey bir tarafında trendin. Onu söyleyeyim yani olumsuz bir yerde değil kısa vadeci için. Ee, güzel bir yerde şu anda ama direncimiz belli. Yani doksan lira geçecek. Arkasından yüz liranın üstüne okuyacağız ki Tofaş'ta bayram var diyelim. Yani orta uzun vadeciler içinde. Çünkü baktığın zaman herkes için bayram orada başlıyor. Ya bu Arife kısmı. Ee, henüz bayram kısmı değil. Onun için bir doksan geçilirse e, muhtemel ben bir yoklama beklerim yani açıkçası bir daha yüz liraya doğru bir tamamlayabilir o kısmı. E, kuvvetli kalabilirse yani bozulmayan bir e, trend görürsek doksan liranın üstünde o kısım e, dediğim gibi önemli. Yatay alanın gereğini yaptı. E, aşağılardan burada biliyorsunuz yetmiş kaçtı burası tam? İşte yetmiş diyelim, yetmiş bir buçukta yetmiş olarak veya alabilirsiniz. Almakta bir sorun yok, sakınca yok. Ee, yukarıda doksan arasında yatay bir alanda zaten bir katlama da şey olabilir. Yani ihtimal dahilinde olabilir. Bu alan geçilmeye başladığı zaman bakın buradaki derinlik bizi nereye götürüyor? Şöyle bir yüksekliğini alalım grafiğin. Koyalım. Nereye gittik? Bak yüz yedi, yüz on oralara bir yere gittik değil mi? yüz on liraya gittik aşağı yukarı. <clears throat> Yani takip edilecek şey bu Tofaş'ta. Ee, bu gerçekleşince dediğim gibi piyasada biraz daha heyecan yaratır. Kısa vadeciler için seksen lira destek olarak kullanılabilir. Uzak geliyorsa size çok seksen dört, e, arada da seksen iki kullanabilirsiniz. Yani kademeli olarak belki kullanıyorsanız destek alanlarımız burası. Ama burada ne var tabii? Yani burada güzel bir şey de şu var. Onu da söyleyeyim, bakın şöyle göstereyim. Hacimlere bakın. Aşağıdaki e, hacim barlarına bakın ve şu kısımdaki hacme bakın. Bu olumlu Tofaş'ta. Bak piyasa burada bir giriş yapmış. Bir şey olmuş burada. Piyasa demiş ki Tofaş kalk yürü be kardeşim demiş yani. Sen de bu havadan yararlan diye yaklaşmış Tofaş'a. Yani bir taraftan olumlu ama tabii bu kadar hacimle isterdim ki dirençle kırılsın. Yani o doksan lira geçilsin değil mi? Bir yüz liraya doğru bu kadar hacim. E, bu biraz daha burada yani el değiştirmesine yarıyor tabii senedin. Yani bir destek geliyor ama satıcının da bize biraz baskın olduğunu gösteriyor aynı zamanda. Tekrar söylüyorum yani olumsuz bir şey yok. Kısa vadeci için devam ediyor.
altmış üç R S I biraz daha kuvvetlendi. Ee, iyi bir alana geldi R S I olarak. M A C D'ye baktığınız zaman pozitif. Ee, bu alanlarda herhangi bir sorun gözükmüyor. Bakalım önümüzdeki haftalarda e, doksanın üstünde bir kırılım olursa orada bir daha yüz ve yüz on lirayı da takip ediyor oluruz yukarı doğru. Umarım da olur. Yani bu biraz şey de e, Ford'da sorun yaşadı. E, yani o da üç yüz lira civarlarına takıldı. Onu da birazdan videosunu yaparım. E, bir türlü bir momentum kazanamadı. Biraz Tofaş'ta da var. Tabii erken bir verim yaptı onlar. E, çok yükseldi verimlere. Yani biz Tofaş'ta Ağustos'ta yukarı akım başlamıştı, anlatıyordum. E, dolardan önce başladı yani Tofaş'ın akımı. Dolayısıyla biraz sindirmesi de normal bu alanda. Bak bunu da her video söylüyorum yani. Biraz takılır. Yani bu kadar getiri. Burada şimdi bire üç var arkadaşlar. Burası borsa. Kriptolarda günde veriyor yüzde yüzü. Biliyorum. Hani genç arkadaşlar için daha çok takip eden kriptolar ama yani borsalar kriptolar gibi değil yani. O kadar e, kolay olmuyor bu işler. Onun için burada sindirmesi de e, bence gayet normal. Hani genel manada yetmişlerin altını yürümedikçe de Tofaş, e, benim hani kendi adıma söylüyorum. Ben negatif bir şey var saymam. E, Tofaş'ta yani düşüyor gidiyor efendim ayı piyasasına giriyor falan da demem. Onun için de çok fazla korkmam. Ama yetmişlerin altını konuşmaya başlarsak e, orada film biraz değişebilir. Yani genel anlamda bakılacak yerde orta uzun vade içinde, e, aslında kısa vadeci içinde tabii bakılacak yer genel anlamda orası. Herkese iyi akşamlar.